Milli savunma sanayisinde sıçrama yapan Türkiye, milli ve yerli imkanlarla geliştirdiği savunma sanayi ürünlerini birçok ülkeye ihraç etmeye başladı. Türkiye'nin savunma sanayi alanında öncü kuruluşu olan Aselsan tarafından üretilen Libya ve Suriye'de önemli işler başaran Koral Elektronik Harp Sistemi'nin Fas'a ihracatı için anlaşma sağlandığı kaydedildi. Fas'ın Aselsan'ın ürettiği Koral Elektronik Harp Sistemi'ni satın almak için anlaşma sağladığı belirtildi. Elektronik harp sistemlerinde önemli bir mesafe kat eden Türkiye'nin milli ve yerli imkanlarla geliştirdiği Koral Elektronik Harp Sistemi, Türkiye'nin bu alanda önemli bir gücü oldu. Özellikle Libya ve Suriye'de kullanılan ve düşman unsurları kör etmede üstün başarı sağlayan Koral, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı Karabağ Harekatı sırasında da Koral sistemlerinin kullanıldığı iddia edildi. Koral Mobil Elektronik Harp Sistemi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda tasarlanıp üretildi. Ana yüklenici Aselsan olup 50 alt yüklenici ile birlikte geliştirilen Koral, hizmete girmeden önce 1000 farklı testten geçti. Testleri başarı ile tamamlayan Koral Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na Şubat 2016'da teslim edildi. Koral yerli imkanlar ile üretilen mobil elektronik harp sistemi olma özelliği taşırken, Koral'ın amacı düşman radarlarını kör etmek, aldatmak ve şaşırtmak. Sistem 8x8 taktik araç üzerine entegre edilmiştir. Sistem iki ana yapıdan oluşmakta. Koral ED olarak adlandırılan elektronik destek sistemi düşman radar yayınlarını algılayıp takip ediyor. Radarı algıladıktan sonra frekans değeri tespit ediliyor. Daha sonra ise devreye Koral ET yani elektronik taarruz sistemi devreye girerek düşman radarlarının sinyallerinin bozulması için karşı yayın yapıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretinde yaptığı mülkiyet haklarına riayet edilerek Maraş'ta hayat yeniden başlayacak açıklaması sonrası, Avrupa Birliği, ABD, İngiltere, Fransa ve İsrail'den Türkiye'ye hedef alan açıklamalar geldi. Rum tarafının tüm karşı propagandasına rağmen Cumhurbaşkanı Tatar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetini Maraş konusunda ortaya koydukları azimli duruş için tebrik eden Erdoğan, Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın az önce bizlerle paylaştığı kararla Maraş'ta hayat yeniden başlayacaktır. Mülkiyet haklarına riayet edilerek yürütülen bu çalışmalar ışığında artık Maraş'ta herkesin yararına olacak yeni bir dönemin kapıları açılacaktır. Açılımın öncelikle kapalı Maraş'ın %3,5'una tekabül eden pilot bölgede başlayacak olması Kıbrıs Türk makamlarının bu konuya ne kadar hassas yaklaştığını ortaya koyuyor dedi.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Maraş'ın statüsünü değiştirmek için tek taraflı kararların kabul edilemez olduğunu savundu. Borrell, Maraş'la ilgili olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına uyulması yönünde çağrı yaptı. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Birleşik Krallık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Maraş'ın kapalı alanının %3,4'ünü oluşturan bir bölgenin yeniden açılması ve yeniden yerleşimine ilişkin yaptığı açıklamaları için derin endişe duymaktadır, ifadesi yer aldı. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price ise, Maraş'ın belli kısımlarının kontrolünü Kıbrıs Türk'e devretme çabaları kışkırtıcı ve kabul edilemez. Güçlü bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yanıtı için müttefiklerle çalışıyoruz. Kıbrıs'ın iki bölgeli, iki toplumlu bir federasyon olarak yeniden birleşmesini destekliyoruz, dedi. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Rum yönetimine destek açıklamasında bulundu. Fransız bakan, Maraş kararını Birleşmiş Milletler'de gündeme getireceğini söyledi. İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lair Hayat, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, İsrail, Maraş'ın statüsüyle ilgili Türkiye'nin son dönemdeki tek taraflı adımlarını derin bir endişe ile takip ediyor. İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimine tam desteğini ve dayanışmasını yineliyor, ifadelerini kullandı. Rus askeri uzman Alexander Mihailovich, Türkiye'nin Ege ve Kıbrıs'taki Yunan hava savunması hakkında bilgileri insansız hava araçlarıyla topladığını, aynı planın Kırım için de geçerli olduğunu iddia etti. Rus uzman, Türkiye'nin Bayraktar insansız hava aracını denizde casusluk için kullanma konusunda geniş deneyime sahip olduğunu belirtti. Bayraktar silahlı insansız hava aracının neredeyse her gün Kıbrıs ve Ege'deki Yunan işgalinde bulunan adaların üzerinde uçtuğunu ifade eden uzman, bu tür görevler iki ana nedenden dolayı gerçekleştiriliyor. Düşmanı kızdırmak, hava savunmasını sinirlendirmek ve bilgi toplamak dedi. Bayraktar TB2'nin Amerikan üretimi insansız hava araçlarından düşük kabiliyette ideal bir keşif aracı olmadığını savunan uzman, Ukrayna'nın Türkiye'den satın aldığı Bayraktar TB2'nin Kırım'da da Ege'de olduğu gibi aynı taktikleri izleyeceğini kaydetti.